Sayın seyirciler, İstanbul Beyoğlu'nda Karaköy'ü Kabataş'a bağlayan cadde üzerindeki 150 yıllık bina yerle bir olmuştu dün. O binadan geriye enkaz kaldı. Ekipler molozları kontrollü bir şekilde kaldırana kadar cadde trafiğe kapalı kalacak.
Saniyeler içinde yıkıldı, ortalığı toz bulutu kapladı. Yerle bir olan binadan geriye enkaz kaldı. İstanbul Beyoğlu'nun göbeğinde 150 yıldır ayakta duran bina herkesi tedirgin ediyordu. Korkulan oldu. Önce çatırdamaya başladı tarihi bina, sonra da yerle bir oldu. Yalnızca birkaç saat önce alınan önlem facianın önüne geçti. Yaşanan tek olumsuzluk korku ve caddeyi saran toz bulutu oldu.
Üç gibi tamamı, yarısından tamamı indi aşağı yani.
Sabah bir gürültü, ses, toz duman. Sonra baktığımda bina yıkılıyordu.
Birden bir ses ve bütün dumanlar falan oldu.
Karaköy'deki 150 yıllık binanın neredeyse tamamına yakını yerle bir oldu. Ondan geriye işte bu molozlar kaldı. Dün akşam saatlerinde bölgeye iş makineleri geldi. Binanın ayakta kalan kısmı kontrollü bir şekilde yıkılacak. Ardından enkaz kaldırma çalışmaları başlatılacak.
Ancak Karaköy'de yıkılmaya yüz tutmuş tek tarihi bina o değil. O bölgede oturanlar tedirgin.
Hemen karşımızda bir bina vardı. 150 yıllık tarihi bir bina. Daha önce önünden geçtiniz mi?
Evet, ya her gün falan.
Her gün önünden geçiyorsunuz.
Ya evet, okula gelirken yürüyoruz. Az önce şeyi soruyordum. Birisi önünden geçer, yani biri öldü mü falan diye soruyordum. Bina boşmuş Allah'tan.
Vallahi içler acısı olurdu gerçekten ama bence hani önlem alınmalı, evet.
Olabilirdi yani, altında kalabilirlerdi.
Çok eski binalar var Karaköy'de, haberimiz de var. Ama bunun için gerekli önlemlerin alınması lazım.
Eski binaların da olduğu belli oluyor zaten. Ya tabii gelecekte daha çok önlem alınması gerektiğini ben de düşünüyorum.
Zamanında yenilenmesi lazım.
Cadde enkaz kaldırma çalışmalarının ardından trafiğe açılacak. Tramvay seferleri normale dönecek.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.